Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz beyin anevrizmaları. Anevrizma nedir? Anevrizma baloncuktur. Aynen araba lastiğindeki baloncuk gibi bizim damar duvarımızda da bir baloncuk meydana gelir ve bu baloncuk birden patlar ve beyin içerisinde çok ciddi kanamalara neden olabilir. Bu kanamalar ortaya çıktığı zaman maalesef hastalarımızın 1/4'lik bir kısmı daha hastaneye gelemeden hayatlarını kaybediyorlar. 1/4'lik bir kısmı ilk bir ay içerisinde hayatını kaybediyorlar. 1/4'lik bir kısmında da çok ciddi nörolojik hasarlar bırakıyor. İşte felç bırakıyor, konuşma bozukluğu bırakıyor. Yani eski hayatlarına dönemiyorlar. Sadece 1/4'lik bir kısmı kanamadan önceki hallerine geri dönebiliyorlar ki bu da çok büyük oranda bu beyin anevrizmaları kanadığı zaman ciddi sorunlar oluşturduğunun bir göstergesi ve toplumun %1'lik bir kısmında beyin anevrizması olduğunu biz son çalışmalardan biliyoruz. Peki beyin anevrizmasındaki risk faktörleri nelerdir? Kimlerde ortaya çıkıyor beyin anevrizması? Anevrizmalarda genetik geçiş çok az. Yani anevrizmada biz kendi kendimize, davranışlarımıza, alışkanlıklarımıza, diyetimize dikkat etmeyerek bu baloncukların oluşumunu kolaylaştırıyoruz. Yani kendimize eğer dikkat edersek bu anevrizmaların oluşumunu önleyebiliriz. Peki nedir dikkat etmemiz gereken hususlar? Bazı enfeksiyonlar damar duvarının yapısını bozuyorlar ve baloncuk oluşumunu kolaylaştırıyorlar. Kontrolsüz şeker yine damar duvarını bozuyor ve damarda bu baloncuk oluşumunu kolaylaştırabiliyorlar. Sigara çok önemli bir risk faktörü. En önemlilerinden bir tanesi sigara. Sigara damar duvarının yapısını bozuyor ve orada yavaş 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 bu baloncuğun büyümesine neden oluyor ve işte birden patlayıp çok ciddi kanamalara neden olabiliyor. Onun haricinde alkol. Yine damar duvarındaki genişlemeyle bu baloncuklar oluşabiliyor ve kontrolsüz yüksek tansiyon. Bunların hepsi damar duvarının yapısını bozup bir baloncuk oluşumuna ve beyin kanamasına neden olabiliyor. Yani biz sigara eğer içiyorsak bırakırsak, alkolü eğer bırakır ve tansiyonumuzu mutlaka kontrol altında tutar isek bu anevrizmanın oluşumunu engelleyebiliriz. Bizim buradaki en önemli yapmamız gereken risk faktörlerinden uzak durmak ve en ufak bir şüphe var ise bir beyin MR'ı ve MR anjiyografisi çektirerek bunun olup olmadığını kontrol ettirmemiz lazım. Peki nedir hani en ufak bir şüphe dediğimiz? Anevrizmalara çok spesifik aslında belirti yok. Yani baş ağrısı yapabilir. Bazı anevrizma türlerinde tek göz kapağında düşüklük yapabilir. Ondan sonra çok non-spesifik ağrılar, dengesizlikler yapabilir. Ama genellikle biz bunları başka nedenlerle çekilen beyin MR'larında Rastlantısal olarak görürüz ve onun üzerine tedavi yöntemlerine başlarız. Veyahut da beyin kanaması olur. Beyin kanaması olduktan sonra biz anevrizmanın varlığını görürüz. Eğer beyin anevrizması kanadı ise hastalarımızın eğer o esnada şuuru kapanmadıysa bize söyledikleri şey, hocam hayatımda böyle bir ağrı görmedim. Yani bu ağrı daha öncesinde yaşamadıkları çok şiddetli bir ağrıdır. Birden bir ağrı saplandı başıma, anlatamam onu size derler. Ve o esnada baygınlık, konuşma bozuklukları, böyle hani iyiyim derler ama konuşması bozulmuş, peltek bir şekilde konuşmaya başlarlar. Eğer bu şekliyle bir hastayla karşılaştığımız zaman işte genel olarak bir baygınlık anında yapılan şey hastayı düz yatırılır, ayakları yukarıya kaldırılır, tansiyonu düştüğü düşünülerek. Ancak beyin kanaması şüphesi olan bir hasta var ise mümkünse hastamızı oturtup başını da 30 ila 45 derece yukarıda tutmak gerekir. Beyin kan dolaşımının düzgün şekliyle devam edebilmesi için hemen ambulans çağırıp en yakın hastaneye götürmek lazım. Hastamız hastaneye geldi. Anevrizma şüphesi olan bir hastada, beyin kanaması şüphesi olan bir hastada öncelikli olarak tomografi çektirilir, kanamanın varlığı gösterilir. Kanamanın varlığı gösterildikten sonra anjiyografi yapılır. Anevrizmanın tanısında en önemli görüntüleme yöntemi anjiyografidir. Bu MR'la, tomografiyle veyahut da kasıktan girilerek yapılan anjiyo ile gösterilebilir. Anevrizma tespit edildi. Hastamızda bir baloncuk var. Peki tedavide ne yapılacak? Tedavide iki tane alternatif var. Hastalarımızın bize en sık sorduğu sorular budur. Hocam kapalı tedavi mi, açık tedavi mi? Yani açık tedavi dediğimiz ameliyatla kafatası kaldırılır ve baloncuğun üzerine klip dediğimiz bir materyal ile baloncuk devre dışı bırakılır. Kapalı tedavi dediğimiz yöntemde de endovasküler tedavidir. Kasıktan anjiyo yapılır gibi tel ile girilir ve baloncuğun içerisi ya telle doldurulur veyahut da stent yerleştirilerek o anevrizma dolaşım dışında bırakılır. Bunlardan hastanın yaşına göre, anevrizmanın tipine göre, boyutuna göre hangi tedavi yapılması gerektiğine karar verilir. İkisinin birbirine üstünlüğü yoktur. Bazı durumlarda endovasküler tedavi daha üstündür. Bazı durumlarda açık cerrahi daha üstündür. Biz bunlara bakıyoruz. Hangisi daha uygun ise hastamıza diyoruz ki sizin hastanız için bizim önerimiz endovasküler tedavi, sizin hastanız için bizim önerimiz açık cerrahi. Ona göre kanaatimizi belirtip hastamız ve hasta yakınlarıyla beraber bu tedavi planlamasını yapıyoruz. Peki Ne yapmak lazım? Bir baloncuk patladığı zaman mümkün olan en kısa zamanda o baloncuğu tedavi etmek, devre dışı bırakmak lazım dolaşımdan. Çünkü ilk 24 saat içerisinde tekrar kanama ihtimali oldukça yüksektir ve tekrar kanadığı zaman da maalesef mortalite dediğimiz hayatını kaybetme ihtimali oldukça yüksek oluyor. Yani bir baloncuk tespit edildiği zaman acilen müdahale etmek gerekir. Peki baloncuk kapatıldığı zaman iş bitiyor mu? Bitmiyor. İkinci bir riskli dönem daha var. O da damarlarda büzüşme dönemi. Beynin içerisine o dağılan kan damarlarda bir etki oluşturup damarların büzüşmesine ve beynin beslenmesinin bozulmasına neden oluyor. Bu da genellikle kanamadan sonraki 7 ila 14. günler arasında oluyor. Yani kanamada iki tane önemli bizim eşik değerimiz var. Bir tanesi hemen o kanama olan yerin kapatılması. İkincisi de o 14. güne kadar damarlarda büzüşme olmaması için damar genişletici ilaçlarla tedavi yapılması. Bu yani genel olarak ilk bir aylık dönem bizim için önemlidir ve ilk bir aylık süre eğer atlatılır ise inşallah ondan sonra daha rahat olabiliriz. Tedavi tamamlandı, hastamız taburcu oldu. Evde ne yapması lazım? Eğer açık cerrahi yapıldı ise doktorun oradaki kanamanın durumuna, ameliyatın durumuna göre belki nöbet ilacı başlanması ve damar genişletici ilaçlar başlanması gerekebilir. Eğer böyle bir tedavi başlandı ise buna devam etmek gerekir. Eğer endovasküler tedavi dediğimiz kapalı tedavi yöntemi yapıldı ise ve stent veya akım yönlendirici dediğimiz bir enstrüman kullanıldı ise bu durumda da mutlaka kan sulandırıcı ilaçlar kullanmak lazım ve burada kan sulandırıcı çok çok önemlidir. Hafta sonuna denk geldi, hocam ilacım bitti, işte birkaç gün sonra alacağım demeyin. Mutlaka saati saatine kan sulandırıcınızı düzenli olarak kullanın. Çünkü bunlar eğer kan sulandırıcı kullanılmaz ise tıkanma ihtimali vardır ve onlar da oldukça risklidir. Yani bu tedavi sürecinde her şey iyi giderken o %25'lik dilime girip normal hayatımızı sürdürmeye devam ederken bu tür risklere de dikkat ederek tedavimizi güzel bir şekilde yapmamız gerekir. Hepinize mutlu, güzel günler diliyorum.